Hadi yaslanın arkanıza, başlayın bir yerden. Ben dinliyorum sizi.
Ben U Y A B'a giremiyorum. Yani ne yapsam ne etsem cık, olmuyor, girmiyor. Psikolojim bozuldu. Daha kötüsü, daha da beteri,
Daha kötüsü, daha beteri derken...
icra dairelerini karantinaya almışlar. Memur Namık'ın annesi Covid olunca Necdet'e bulaştırmış. İşte böylece herkesin birbiriyle teması var diye komple bütün icraları karantinaya aldılar.
İnsan bazen o kadar geriye atar ki her şeyi, kendi anılarına bile yabancılaşır.
Ben diyorum Çanakkale Boğazı, sen diyorsun yandı. Neyse.
İlk fırsatta hem benden hem kendinden kaçmaya çalışıyor.
Mesela koştur koştur duruşmaya gidiyorum. Sonra bir bakıyorum hakim yok, duruşma iptal.
Hakkın karşına çıkardığı değişimlere direnmek yerine teslim ol. Bir şey hatırladı. Aslında hiç unutmadığı bir şey.
Ayrıca bende Uygiko başladı. Ha, Uygiko. U Y A B'a girememe korkusu. Yani U Y A B'a giremeyince psikolojim bozuluyor. Hayatımın altı üstüne geliyor.
Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını?
Ha, tabii tabii. Ya U Y A B çalışmıyor, evrakları fiziken götürelim diyoruz. E bu sefer de Covid var, fiziki evrak almıyoruz diyorlar. E, U Y A B da çalışmıyor, fiziki evrak da almıyorlar. Yani böyle bir kısır döngü olmaya başladı bu.
Ne kadar çok kayıp yaşamışsınız.
Yani anlayacağınız biz avukatlar olarak aklımızı kaybettik.
Başınız sağ olsun.